Merhaba Galatasaraylı dostlarım. Benimle birlikte son dakika haberlerine göz atmak için buradayız ve bu haber bomba etkisi yaratacak. Süper Lig şampiyonu Galatasaray yeni sezona iddialı bir giriş yaptı ve transfer döneminde büyük işlere imza attı. Ama şimdi sormamız gereken soru şu: bu iddialı adımların sonuncusu ne olacak? İşte cevap. Başkan Vekili Erden Timur, yabancı oyuncu transferinin bittiğini açıklamıştı. Ama İtalyan basını Galatasaray'ın bir dünya yıldızı için hala savaştığını iddia ediyor. Ve işte o yıldız isim, Paul Pogba. Stop and Goal'de yer alan haberlere göre Galatasaray hala Juventus'ta oynayan Paul Pogba'yı kadrosuna katmak için yoğun bir şekilde çabalıyor. Ndombele transferiyle orta sahayı güçlendiren Cimbom, Pogba'yı da eklemek istiyor. Transferin önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Pogba'nın bu sezon Juventus'taki performansı hakkında ise henüz çok fazla bilgi yok. Ancak geçen sezon yaşadığı sakatlıklar nedeniyle sadece on maçta sahaya çıktı ve bir asist kaydetti. on beş milyon euroluk güncel piyasa değeriyle Paul Pogba iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi sona erecek. Şimdi sormak istediğimiz şey şu: Galatasaray bu yıldızı Türkiye'ye getirebilecek mi? Sizce bu transfer gerçekleşir mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu heyecan verici gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Bu arada like'ı basmayı, kanalımıza abone olmayı ve sonraki videolarımızı kaçırmamak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Galatasaraylılar.